Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yaz geldiğine göre hemen yaz turşularımızı kuralım. Diğer turşulardan farklı olarak turşumuzu pekmez ile tatlandıracağız. Hemen turşumuzun tarifine başlayalım. Turşumuz için iki kilo salatalık kullanacağım. Salatalıkları yıkayıp hazır ettim. Salatalıklar küçük küçük bir litrelik kavanozlara sığacak boyutta olacak. Şimdi kavanozlara salatalıkları sıkı bir şekilde dolduralım. Yaz turşusu için küçük kavanozlar kullanmanız daha iyi olacak. Turşular açıldıktan sonra yazın sıcak havada çabuk barlanabilir. Yenileceği zaman açılan kavanozlar bu şekilde çabucak bitecek. Salatalıkları sıkıştırarak yerleştirmeye devam ediyoruz. Turşumuz için ben bir baş sarımsak soyup ikiye üçe bölüp hazır etmiştim. Aralarına biraz sarımsak ekleyelim. Boşluklara biraz daha salatalık dolduralım. Kavanozların boşluklarına biraz da acı biber ekleyelim. Biber tercihe kalmış. İster biberli, ister bibersiz yapabilirsiniz. Üzerine tekrar salatalık doldurmaya devam ediyoruz. Salatalıkları sıkıştırabildiğimiz kadar sıkıştıralım. En üstüne biraz daha sarımsak ve biber ekleyelim. Salatalıkları kavanozlara doldurdum. Şimdi her bir kavanoza bir yemek kaşığı kaya tuzu ekleyelim. Yine her bir kavanoza bir tatlı kaşığı üzüm pekmezi ekleyelim. Böylece lezzet dengesini sağlamış olacağız. Şimdi sıra geldi sirkesini koymaya. Ben organik elma sirkesi kullandım. Her bir kavanoza yarım çay bardağından biraz fazla elma sirkesi ekleyelim. Tüm malzemeleri koyduktan sonra suyunu da ekleyebiliriz. Ben içme suyu kullandım. Musluk suyu kullanacaksanız önceden kaynatıp soğutarak kullanın.
En üstüne limon dilimleri sıraladıktan sonra eksik kalan suyunu da tamamlıyoruz. Kavanozlarımızın taşmasını önlemek için önce streç filmle kapatıp sonra kapağını sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Malzemelerin birbirine karışması için kavanozları biraz sallayalım. Turşularımızı on beş gün güneş görmeyen bir yerde bekletelim. Turşuların olma süresi bulunduğunuz yerin sıcaklığına göre değişebilir. on beş günün sonunda turşularım tam kıvamında oldu ve biz bir kavanozu tükettik bile. Kavanozların kapağını yavaşça açıp turşularımı tabağıma alıyorum. Hiç erime olmadan kütür kütür bir turşu oldu. İç kısmını da görüyorsunuz. Aslında burada sesli bir çekim yapmıştım ama hamile olup canı çeken olur diye sesi geri aldım. En doğalından yaz turşusunu deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.